Selamünaleyküm arkadaşlar. Alparslan Büyük Selçuklu yeni bir analiz videosuna hoş geldiniz. Bugünkü videomuzda biraz farklı bir konudan bahsedeceğim. Son bölümde dikkatimi çeken bir sahne oldu. Sizlere de izleteyim.
Kurt kuğunun felaketi olur.
Ne? Ne dersin sen?
Bölümü izlerken bu kahin Süleyman Bey'e neden böyle bir şey dedi diye merak etmiştim. Tam olarak dediği şey kurt, kuğunun felaketi olur. Neden böyle dedi diye bir önceki bölümde Süleyman Bey'in sahnelerini inceledim. Kahinin dediği şey çok açıkmış aslında. Muhtemelen Süleyman Bey de kahinin ne demek istediğini anlamıştır. Sizi daha fazla meraklandırmadan şimdi gidelim bir önceki bölüme ve kahinin neyi ima ettiğine bakalım.
Kuğu.
Güzel olmuş.
Bir kuğu. Hatta bir deniz kızı olup sadece denizde yaşamayı hayal ederdim. Buralarda kuğu var mı?
Burada yok. Şimdi gördüm. Gözlerinde.
Evet arkadaşlar, sahne çok net. Flora kuğuları çok sevmekte. Süleyman Bey de yanında taşıdığı Flora'nın yapmış olduğu kuğu origamisi ile Flora'yı zarifliğinden dolayı kuğuya benzetmekte. Bu sahnede kahin kuğu olarak Flora'yı, kurt olarak da Süleyman Bey'i ima etti. İlerleyen bölümlerde kötü şeyler olacak gibi gözüküyor. Süleyman Bey'in aşktan yana hiç şansı yok. Yakında bu ikili yakınlaşıp zorlu bir sevda yaşayacaklar. Bunu öğrenen Gregor belki istemeden belki de isteyerek kızını öldürebilir. Benim kafamda şöyle bir sahne belirdi hemen. Flora'nın Süleyman Bey ile görüşmesi yasaklanır. Bu ikili gizli saklı görüşürler. Bunu uzaktan gören Gregor Süleyman'ı ok atarak vurmak ister. Bunu fark eden Flora Süleyman'ın önüne geçerek okun kendine gelmesini sağlar. Sonuç olarak Flora ölürken Gregor da evlat katili olur. Bugünkü videomuzun sonuna geldik. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.